Eğer hiç arkadan gelen birine kapıyı açık tuttuysan bir parmağını indir. Cömertlik testi. Her soruda eğer o hareketi yaptıysan bir parmağını indir. Bakalım kaç parmağını indireceksin. Unutma, eğer beşten fazla parmak indirirsen sen gerçekten çok cömert birisin. Eğer hiçbir sokak hayvanını beslediysen bir parmağını indir. Eğer bir arkadaşınla yemeğini paylaştıysan bir parmağını indir. Eğer insanlara yardım edince mutlu oluyorsan bir parmağını indir. Eğer hiç yaşlı birine yardım ettiysen bir parmağını indir. Eğer hiç arkadaşına borç para verdiysen bir parmağını indir. Eğer arkadaşlarına ödevlerinde yardım ediyorsan bir parmağını indir. Eğer bu videoyu izlerken gülümsediysen ve videoyu beğenip kanalıma abone olacak kadar cömertsen bir parmağını indir. Eğer oyun oynarken bir arkadaşın üzüldüğünde onu teselli ettiysen bir parmağını indir. Eğer evinize gelen misafirden eşyalarını kıskanmıyorsan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Korkmadan yorumlara yaz. Unutma, cömert olmak dünyayı daha güzel bir yer yapar.